Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ark serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. En son bir karbonimimiz ve evimiz olmuştu.
I can feel the blood creeping up from the heathens.
Bu bölüm bir tane kuş evcilleştirmeyi düşünüyorum.
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Ve bu hayvanımızın da eğerini yapmak istiyorum.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Ha, leveli gelmiş kaplumbağamızın.
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Envantere gir.
I could take this crowd from seeing to believing.
Ağırlık verelim.
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold.
Şimdi kuş eğeri için bizden ne istiyor?
Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em.
Kaç seviyede alıyoruz kuş eğerini?
Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling.
Bakalım.
Got lust for change, I just love the feeling.
Dur.
I ain't gonna give up.
Pteranodon yazalım şuraya.
Got too little time, I'ma live up.
Pteranodon, Pteranodon. Ha.
Head down, push forward through the tough times.
38'de açılıyor.
'Cause anything worth doing is a tough climb. I ain't gonna give up.
Biz kaç leveliz?
Got too little time, I'ma live up.
8 leveliz. Daha çok var.
Head down, push forward through the tough times.
Tamam. O zaman şimdilik sadece evcilleştirelim.
Anything worth doing is a tough climb. Live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings.
Birazcık taşımız olsun.
I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
Hah.
I can feel the blood creeping up from the heathens.
Gelin hemen.
Got will, got fight, got pride, got reason.
Bir tane kuş bulalım.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Ama o kuş kaçıyor. O yüzden bir tane bola öğrenelim şuradan.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Bola yapalım. Ha, bola için bir levele daha ihtiyacımız var. Hemen gidip hayvan öldürüp level kasalım. Al bakalım. Koş koş koş. Aa, şurada moşop var. Moşoplar çok güzel level veriyor. Vurulduk. Dilo. Dilo'ya saldıracağım hemen. Aa, Dilo'lar saldırıyordu diye hatırlıyorum. Ha, saldırdı.
Ah! Raptor. Aa, orada raptor varsa ben şimdi nasıl geri alacağım lootumu? Benim gidip loot almam lazım. Aa, orada gördüm raptoru. Bir tane hayvan keseyim. Aa, raptor. O raptor ölmüş. Ya raptoru evcilleştirecektim ben ya. Başka raptor var mıdır acaba? Heh, gel bakalım buraya. Hadi öl. Her şeyim kırıldı. Ne vurdu bana? Sinekler hayır. Hayır ya. Benim birazcık cana da vermem lazım. Ağırlık. Bakalım kaç oldu ağırlığımız. Tam ağırlık şimdilik bize bu kadar yeterli. Dayanıklılığa vereceğim, sonra da cana vereceğim. Hangi tuşla eğiliyorduk? C. Böyle yürürsem fark etmezler belki. Heh, yavaş yavaş. Ha, geliyor. Şimdi mi öyle? Ha, geldi. Geldi vallahi geldi. Arkamda bıraktım onları. Koş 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 koş. Aldım eşyaları.
Şuradan ineyim. Oh be, sonunda. Karnım acıktı. Bak bir yemek. Envanter. Meyve falan yok mu? Çok az doyuruyor. Ay, yanlışlıkla arka yedim. Bayılır mıyım? Tamam, bayılmadım. Ay, ben saldırgan bir hayvan var sandım. Ben şey öğrenmiş miydim? Üretim. Heh, kamp ateşi. Et pişirmem gerekiyor. Yemek sıkıntım var çünkü. Bir dakika. Ben şu kısa yerden gideyim. Bu sefer de şimdi deniz hayvanları öldürür. Heh, burası daha kısa. Çok hızlı olacağım. Dayanıklılık bitmeden. Koştum. Envanter. Envantere gir. Hemen burada pişirmem gerekiyor. Rektör ölecek yoksa. Hızlı pişmesi gerekiyor. Piş artık. Heh. Ölecek karakter. Gir.
Tam burada yemekler. Dur bir tane daha yiyeyim de. Öyle gideyim. Heh, şimdilik bana bu kadar yemek yeter. Şimdi üretim. Bir bolayı öğrenelim. Bola. Ne istiyor bola için? Saman. Saman alalım. Heh, bununla şimdi kuşu tutturacağım. 4'e bola alalım. Bunları da tamir edeyim. Sapan yerine sopa alacağım. Sopa daha seri vuruyor. Bekle yine acıktı ya. Bir ateşimize gidelim. Yemek alalım. Sabah olmasına ne kadar var? Saat daha 2. Gir. 3 tane. Şimdi benim kuş bulmam lazım. Bu saatte aşağıya kuş iner mi acaba? Hı, kuş. Dur. Sopayı almadım. Vur. Evcilleş. Hah, düştü. Sen et yiyordun değil mi? Tamam. Şunları bir yedirelim. Kurtuldum. Dayanıklılık. Yay açıldı. Ha, bizim kaplumbağanın da yeri açıldı. Üretim kaplumbağa yeri için ne istiyor? Çimento harcı. Çimento harcını nereden bulacağım ya? Harç ve havaneli. Bu ne işe yarıyor? Ha, hatırladım. Şu harç ve havaneli var ya. Çimentoyu işte bundan yapıyoruz. Ama şu an daha öğrenmemişiz onu.
Şu an biz kuşa da binemeyeceğiz. Ama 38 level olasıya kadar bizde dursun. Ben yayla oku da öğrendim. Dur. Yay. Level kasarken çok işime yarar bunlar. Bakalım. Ok için ne istiyor? Çakmak taşı, saman, lif. Önce bir saman. Ondan sonra çakmak taşı. Hangisini yapalım? Üretim. Ha tamam. Şöyle bir de lif. Çakmak taşını fazla toplamamıza gerek yokmuş. Sadece bir tane olması yetiyormuş orada. 35 tane yaptık, çok iyi. Evcilleşmek üzere kuşumuzda. Parça ve neli öğreneceğim. Sonrasında da Carbonames'in yerini yaparız. Yayı çaya alalım. 40 tane okumuz var toplamda. Şuradaki kaplumbağayı kessek mi? Oh. Nerede bizim yemekler? Envantere gir. 20 tane olmuş, çok iyi. Ama hepsini şimdi yemeyeceğim. Birazını yiyelim. Hah tamam. Birazcık da üstümüzde kalsın. Hah, mesela şunu şimdi kesebilirim. Hiç uğraşmadan. Al bakalım. Aa, büyüğü vuracağım şimdi ya.
Ok çok yavaş öldürüyor. Hah, öldürdüm. Üstündeki okları evet geri alabiliyorum. Dayanıklılık. Bir harç ve aveneli. Tamam, bu kadar. Yeni seviyede neler açabiliyoruz ona da bakalım. Bakalım. Ahşap malzemeler. Evimize ahşap yapabiliriz yakın zamanda. Acaba kuşumuz kalktı mı? Hala yatıyor. Hayır. Narkoya ihtiyacım var. Acilen narkoya ihtiyacım var. Çok az kaldı ama bilinçsizliği de çok az kaldı. Hadi bir kere daha ye. Kaç tane ok var? 37. Ya. Heh. Acaba. Bu çok yavaş evcilleşiyor ya. Heh, evcilleşmek üzere. Yemek. Bir tane pişmiş et koyayım. Belki daha iştahlı yer.
Zaman yiyecek. Ve bayağı da acıktım ya artık. Heh, evcilleşti. Adını ne koyalım? Kartal koyalım. Kartal. Enter. Enter. 7 seviye bir kuşumuz oldu. Gel bakalım. Seni de eve götüreyim. Kaplumbağaya eğer yapamadık bu bölüm ama gelecek bölüm yaparız. Dur ısla hepsi. Evet, evimize girelim. Ve videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.